Evet. Şu anda güzel bir melemen yapıyoruz. Melemenimizin içeriği e, sarımsak, soğan, e, sivri biber,
Çok güzel.
biraz tuz, biraz karabiber, biraz çok az bir pul biber. Bu melemen kaynayacak ve de kaynadıktan sonra çok az bir yumurta kıracağım. Yani yumurta mı, yumurta olmayacak. Sadece melemen olacak. Bu melemen özel. İsteyene tarifini verebilirim. Ee, tabii yiyince olacak. Ee, tabii üç tane de üç adet de bu e, tavuya buraya yaklaşık beş beş kişilik üç tane yumurta kıracağım. Yani yumurtası az bir melemen olacak. Yani tadı ve güzelliği. Domatesi soyulmuş, çanak domatesi efendim. Şöyle bir görelim efendim. Ee, kanalımızda bir bakın efendim. Teşekkürler, saygılar, hürmetler. Beğen tuşuna basarsanız sevinirim.